Evet, sayfa yirmi sekizde yedinci soru ama sanırım onu bir kitap üzerinden incelesek olabilecek gibi, tek yani yazmama gerek kalmayacak gibi. Şöyle kitabımızı, herkes kitabını açsın. Yedinci soruya şöyle bir bakalım neymiş bizim yedinci sorumuz. on dokuz Mayıs Lisesi'nde görev yapan müdür yardımcısı Selin Hanım, nöbetçi öğrenciyi çağırarak ona dokuz C sınıfından Kemal veya Yağmur'un odasına gelmesini söylemiştir. Nöbetçi öğrenci dokuz C sınıfına girerken çağrılan iki öğrenci için arada kullanılan veya bağlacını unutmuştur. Buna göre halbuki bizim Selin Hoca ne yaptı? Kemal veya Yağmur'u çağırmıştı arkadaşlar. Ama unuttu nöbetçi. Nöbetçi öğrenci bağlacı ve olarak hatırlarsa hangi olası durumlar gerçekleşecek? Yani Kemal ve Yağmur gelecek. Arkadaşlar Kemal ve Yağmur'dan her ikisi de gelebilir. Kemal gelir, Yağmur gelmez ki bu yanlış bir durum olur. Yani her ikisi de geldiğinde sadece sonuç doğru. Diğer tüm durumlarda yanlış olur. Nöbetçi öğrenci bağlacı ya da olarak görünmüyor bende şu an.
Hocam bekleyenler varmış.
Bekleyen görünmüyor. Çıkıp tekrar girsinler.
Tamam hocam.
Hı. Ee, nöbetçi öğrenci bağlacı ya da olarak hatırlarsa arkadaşlar Kemal ya da Yağmur gider. Bunlardan her ikisinden biri giderse doğru olur. Diğer durumlarda yanlış olur. Nöbetçi öğrenci Selim Hanım'ın söylediğini doğru hatırlarsa Kemal veya Yağmur gider arkadaşlar ki her ikisinin, her ikisi de gitmediğinde yanlış, diğer tüm durumlarda doğru olur diyebiliriz. Sekizinci soru sorulmuştu. Bakıyorum hala bekleyen odasında kimse yok çocuklar. Ders kitabı sayfa yirmi sekiz. Soru sekize bakıyorum şimdi. Evet, sorumuz diyor ki bir ya da birin değili veya sıfır ya da sıfırın değili bu. Şimdi sorunun çözümüne geçelim arkadaşlar. Şimdi bakın, önce değilleri çevirelim. Birin değili nedir? Sıfır. Bir ya da sıfır oldu. Birinci parantez veya sıfır ya da sıfırın değili nedir arkadaşlar? Bir olur. Şimdi ya da ne diyordu ya da?
Doğruluk durumları farklı olduğunda doğru, diğer durumlarda yanlış oluyordu. Hatta işte hırka ile ceketi üst üste giyerse e, terliyordu ya da ikisini de giymezse üşüyordu. Hatırlıyor musunuz cümleleri? Buradan ikisinden birini giyerse doğru bir şey yapmış oluyordu. Dolayısıyla birinci parantezin içi bir gelecek. İkinci parantezin içi de aynı sebepten bir gelecek. bir veya bir veya da zaten bir tanecik bile bir olması yeterliydi ki burada iki tane var. Demek ki sonuç bir olacak diyebilirim. Evet. Sonra sayfa yirmi sekizde dokuzuncu soru soruldu. P'nin değili veya Q'nun değili ya da P ve Q. Bileşik önermesini en sade biçimde yazınız. Soru bu. Çocuklar kim bekliyormuş bekleme odasında? Hala kimse yok. Kim yazdı size öyle bir şey bilmiyorum. Hah, Eren geldi şu an. Alıyorum. Evet. Şimdi sorumuzu çözüyoruz arkadaşlar. Bakın nereden başlayacağız? P'nin değili veya Q'nun değili birinci parantezin içi. Arada ya da var. İkincisi P ve Q. Tüm işaretler birbirinden farklı. Hiç ortak bir yanımız yok. O zaman ortak bir şey yakalamaya çalışalım arkadaşlar. Nedir bizim ortak bir şeyimiz acaba? Şimdi bakın P'nin değili veya Q'nun değili ile P ve Q arasında bir ilişki var mı sizce? Yani bu değilleri biz parantezin üzerine alsak, buradaki değilleri, şundaki parantezin üzerine alalım. Yani şuraya tepeye alalım. Parantezin üzerine alırsak bunu, buraya artık içine P yazacağım çünkü değili yukarıya yazdım. İçeriye Q yazacağım çünkü değili yukarıya yazdım. Aradaki işaret veya'ydı. Neye dönüşecek mecburen? V'ye dönüşecek ki değilini yukarıya aldım çünkü. Veya'nın değili neydi arkadaşlar? V'ydi. Aradaki işaretim ya da ikinci parantezim P ve Q. Ha, şimdi konuşalım. Az önce konuşmuştuk bu ya da olayını biz. Dedim ki size, bakın birinci parantezle ikinci paranteze baktığımız zaman bunlar birbirinin tam tersidir, öyle değil mi? Ya da bağlacı ne diyordu? Birbirinden farklı olduğunda doğruluk durumları doğru, diğer durumlarda yanlış. Bunlar birbirinin değili. Birbirinin O zaman ne olacak? Doğruluk durumları farklı. Doğruluk durumları farklı. Doğruluk durumları farklıysa arkadaşlar, demek ki doğruluk durumları farklı olduğunda ya da ne diyordu? Cevabımız bir olur diyordu. Anlatabildim mi? Anladık mı burayı? Evet, anladıysak o zaman başka sayfa yirmi sekizde sorunuz yoksa geçiyorum. Sayfa otuz dörde. Arkadaşlar sayfa otuz dörtte bana hangi soruları sormak istersiniz? Sayfa otuz dörtte hangi soruları soracaksınız? Hadi sorun çocuklar. Sorun diye buradayım ben.
Hocam üçüncü ve beşinci soru.
üç ve beş dedi. Kim dedi? Kübra?
Evet hocam.
Tamam Kübra'cığım. üç ve beş. Başka? Tabii ki hepsini yapmanız imkanı yok arkadaşlar. Mutlaka yapamadıklarınız oldu. Çekinmeden sorun lütfen. Evet, sayfa otuz dörtte üç ve beşi çözüyorum şimdi. otuz dörtte üç önce. Üçüncü soru diyor ki P ise Q'nun değili, parantezin üzerinde bir değil daha var, İse P'nin değili. Önermesinin en sade şekli. En sade hali nedir? Soru bu. Evet, şimdi arkadaşlar hemen bakıyorum yine. Önce parantezimin içine baktım. P ise Q'nun değili. İyi güzel. Pardon, bir dakika çocuklar. Heh. P ise Q'nun değili. İyi hoş. Ama parantezin üzerinde bir değil daha var. Bu paran, bu üzerindeki değili içeriye dağıtabilmem için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Bu isenin veya'ya dönüşmesi gerekiyor. Lütfen bunu hep aklınızda tutun. Bak bu çok önemli. P ise Q'yu biz birincinin değili veya ikinci şeklinde yazabiliyoruz. Bak her ders size bunu hatırlatırım ben. Hiç önemli değil ama yeter ki siz de unutmamaya çalışın.
İse görünce bunu en sade hale getiriniz sorularında özellikle genellikle ne yapacağız? Kullanacağız. O yüzden lütfen hatırlayalım. O zaman hemen bunu veya'ya dönüştürüyorum çocuklar. Birincinin değili veya ikinci. Bak ikinciyi aynen aldım. İkincinin değili değil ama ikinci zaten değilliydi. Sonra arada ise var. P'nin değili. Şimdi bu değili içeriye dağıtıyorum arkadaşlar. De, e, P'nin değili P, veya'nın değili V, Q'nun değili Q, Q'nun değilinin değili yine Q oldu. İse P'nin değili. Şimdi bakın burada da yine bir ise var. O zaman o iseden kurtulmak için ne yapalım arkadaşlar? Yine iseden kurtulmak istiyoruz. Öyleyse bu iseyi de birincinin değili veya ikinci şeklinde parçalayalım. Birincinin değili P ve Q'nun değili veya ikinci P'nin değili. Şimdi ne yapalım? Burada değili alalım. Değili alıyorum. Birincinin değili veya ikincinin değili oldu. Veya P'nin değili oldu. Bakın arkadaşlar bütün işaretler veya öyleyse parantezin bir önemi var mı? Yok. Ve yer değişme özelliğini de kullanırsam burası Q'nun değili veya P'nin değili veya P'nin değili oldu. Şimdi P'nin değili veya P'nin değili tek kuvvet özelliğine göre zaten bir tane P'nin değili eder. Dolayısıyla bizim sonucumuz Q'nun değili veya P'nin değili bulunur. Biraz böyle anlatmak için uzun uzun yaptım arkadaşlar ama aslında çözüm bu kadar uzun bile değil. Evet, geçiyorum. Yazdınız mı? Takıldığınız bir nokta oldu mu çocuklar? Evet, yazdıysanız geçiyorum. Dediğim gibi yine sayfaları yollayacağım size nasıl olsa. Şöyle koyalım. Evet, ne sorulmuştu bakayım? Bir de beşinci soru sorulmuştu. Ders kitabı otuz dörtte beş. Hemen yazalım neymiş sorumuz. Evet. P, P ise Q'nun değili. Bir tane daha değil var üzerinde veya Q ise P bu parantezin değili. Bunu da yine en sade halini istiyor. Çocuklar bunu, bu yaptığımız bu en sade hali soruları kitabın kenarına sığmaz. Bence bunları defterlerimize yazmalısınız. Hem de zaten karşılaşabileceğiniz soru tipleri bunlar. O yüzden defterde çalışın. Yine arkadaşlar ne yapacağım? İse'yi veya'ya çevireceğim. Neydi? P ise Q, birincinin değili veya ikinci oluyordu. Kendime hatırlatmamı yaptım yine. Bu dursun bir köşemde. İseleri veya'ya çevireceğim sabırla. Hemen birinci parantezin içinden çıkana bakıyorum. Birincinin değili veya ikinci. Üstünde bir tane daha değil var. Arada veya var. İkinci parantezi de birincinin değili veya ikinci yazıyorum. Üstünde yine değili var. Şimdi parantezin üzerindeki değilleri parantezin içine atıyorum. P ve Q oluyor. Değilinin değili biliyorsunuz artık kendisi. Veya Q ve P'nin değili oldu. Bakın bunları bir yer değiştireyim. Sanki daha görünür hale gelecek. P ve Q veya P'nin değili ve Q oldu. Bakın her iki parantezin içinde de ne var arkadaşlar? Ve Q var bak. Burada da ve Q var. Burada da ve Q var. Sanki burada bir dağılma işlemi yapılmış gibi görünüyor. Onlar dağıttıysa biz toparlayacağız arkadaşlar. Hemen toparlıyorum o zaman. P veya P'nin değili ve Q'yu dışarıya yazıyorum bak. Ve Q'yu dışarıya yazarken kalanları parantezin içine alıyorum. Şunları parantezin içine aldım. Ve Q her ikisinde de ortak olduğu için ve Q parantezine dışarıya alıyorum. Peki P ve P'nin değili. P ve pardon P veya P'nin değili. Nedir arkadaşlar bu? Bir tanesi bir ise diğeri sıfır, bir tanesi sıfırsa diğeri bir olacak. Yani mutlaka doğruluk durumlarından bir tanesi bir olacak. Bir tanecik bile bir olması bizim için sonucun bir olması için yeterli. Çünkü aradaki işaretim veya. Dolayısıyla bizim sorumuz neye dönüştü? bir veya Q'ya dönüştü. Bir, ay ters söylüyorum bugün bu V'leri veya'ları hep ya, kusura bakmayın. bir ve Q'ya dönüştü. Arkadaşlar bir ve Q'da bu arada süremiz dolmak üzere yoklamamız alınsın Öykücüğüm.
bir ve Q'da arkadaşlar neye bağlıdır sonuç? Q'ya bağlıdır.
Q'ya.
Çünkü Q bir olursa aferin sonuç bir, Q sıfır olursa sonuç sıfır olur. Cevabımız Q olur. Bak bu tip sorular önemli arkadaşlar. Lütfen bu tip soruları iyi bilelim. Bir dahaki dersimiz çocuklar E B O'dan e, bu soruyu, sorunun çözümünü de yapan, yazan toplantıdan ayrılabilir. E B O'da görüşürüz.